Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Dedim ki bugün farklı bir yerde açılış yapayım. Şu anda bayramın ikinci günü. Biz cuma akşamından annemlere geldik. Zaten önceki videolarda da söylemiştim, biliyorsunuz. Cumartesi günü de haliyle Kurban Bayramı olduğu için bayağı bir telaşlı geçti. Allah kurban kesen herkesin kurbanlıklarını Allah kabul etsin diyeyim. Nasıl denir bilemedim bir anda. İnşallah dualarınız kabul olur. Hayırlarınız kabul olur diyelim. Bugün de bayramın ikinci günü, dedik ki bayram ziyaretlerine çıkalım. Dün çok fazla bir yere gidemedik. Bir de aşkım birazcık rahatsızlandı. O yüzden pek böyle keyfi yoktu gün boyunca. Bir tek babaanneme gidip gelmiştik. Bugün de eltimlere geldik. Onlar Kuşadası'nda oturuyorlar. Seferihisar'dan Kuşadası'na geldik. Yaklaşık 1,5-2 saate yakın bir yol serüvenimiz oldu. Oğluş bu yolculuk sırasında bayağı bir huysuzlandı ama buraya gelince çok mutlu oldu. Çünkü kuzenlerine falan görünce onlarla bayağı keyifli vakit geçirdi. Hatta bir ara Ceylin'le birlikte havuza falan girdiler. Birazdan tekrar girecekler. Aşkımla abi dışarı çıktılar, markete kadar gittiler. Onlar gelsin, tekrar girecekler. O zaman sizlere de çekip göstereceğim. Oğluş gayet keyifli vakit geçiriyor çünkü yaşıtı çocuklar var. Yani Mehmet çok yakın oğluşa, yani yakın derken o da ilkokula yeni başladı işte. Aralarındaki yaş farkı az ve çok böyle sevdiler birbirlerini, bayağı kaynaştılar. Onlar yurt dışındalardı. Biz çok fazla görüşemiyorduk. Bu esnada birlikte vakit geçirme şansımız oldu. Tatile geldiler. Biz de bayramda vesile oldu. Bir araya gelmiş olduk. Şimdi de yemek hazırlığı falan yapıyoruz. Sena abla sağ olsun şey yapmış. Pide içi hazırlamış. Aşkımlar da onu yaptırmaya gittiler. Hatta Sena abla da şu an bir tane elinde damacana var. Onu gösteriyor bana. <laughs> Gel gel Sena ablacığım. Seni de çekeyim. <laughs> Ne oldu? <laughs> Su mu dolduracaksın?
Su bitmiş.
Ha, tamam, iyi. Ben de kısaca bir planlarımızdan bahsediyordum. Şimdi yemek yiyeceğiz falan diyordum. Sena abla hazırlık yapmış. Pide yaptıracaktık diyordum. Soframızda çeker zaten, sizlere de gösteririz.
Akşama da sahile çekeriz.
İnşallah. <laughs> Aşkımla abi hala gelmediler. Oğluşum da uyuyakalmıştı demin. O uyandı, karnını falan doyurdum. Çorba yaptım ona. Çorba içirdim. Şimdi biz gelirken buraya çok fazla böyle şey diye düşünmedik. Hani dışarı çıkarız, gezeriz vesaire diye düşünmedik. O yüzden ben bebek arabası getirmedim yanımızda. Senem ablaların böyle bir bisikleti varmış. Oğluşu da ona bindirdim. Ateş Demir bak. Bak bak yukarı bak yukarı. Bak bak. Şşt. Peynir kuş geçiyor bak bak.
Aa, sen neye bindin annem? Güzel mi? Şimdi onu böyle yürüyüşe çıkardım aşkımlar gelene kadar. Ben de birazcık vakit geçireyim dedim. Hem dedim sizlere video çekeyim. Biraz etrafı falan göstereyim diye düşündüm. Buradan da geç de olsa döneriz diye düşündük. Aşkım öyle söyledi. Bakalım artık duruma göre bakacağız. Ama büyük ihtimal döneriz Allah kısmet ederse. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Burası çok güzel bir yer. Böyle ormanlık bir alan. Denize de böyle arabayla 5 dakikada ulaşabiliyorsunuz. Yani bugün denize gitmedik. Daha önce gitmiştik. Böyle bu ormanlık alanı sizlere de göstermek istedim. Burada ileride ağaçlar falan var. Burada boş arsalar var. Oturdukları yer de burası. Buradaki sitede oturuyorlar. Kaç tane? 4 tane sanırım böyle büyük büyük villalar var. Onlar da kendi içinde tekrar ayrılıyor. Tam detayları bilmiyorum. Onu Senem ablaya falan sorarız. Şu anda karşıda da Ceylin, <laughs> Mehmet ve Ceylin'in de bir arkadaşı varmış. Simba ile beraber geziyorlar. Şimdi onların yanlarına gidiyoruz. Oğlumla beraber. Ateş Demir. Ne yaptın? Ne yaptın sen?
Evet arkadaşlar. Tam 4 saat boyunca pide bekledik yani pide olacak diye. Pidenin harcını hazırladık ama tam 4 saat böyle sıra, hani bayram dolayısıyla aşırı yoğunluk vardı pidecide. Bitmedi bir türlü yani. En sonunda bize sıra geldi ama adam diyor bir de şey diyor bize. Normalde diyor 6 saat bekleyenler var, siz yine az beklediniz falan diyor bize. Hayattan soğuttu bizi, yemin ediyorum yani. Abimle beraber bekledik bekledik, orada ağaç olduk. Şimdi daha yeni yemeğimizi yedik. Şu anda aşkım içeride mayosunu giymeye gitti. Burada böyle bir ortam var küçük. Böyle bir havuz ortamı var. Birazdan azıcık burada böyle bir havuz keyfi yapacağız. Şey yani nasıl diyeyim? Sakinlik var yani şu anda sitede pek bir denize havuza giren yok şu an. Sessizlik var. Bu ortamı tabii değerlendirmek lazım. Şimdi bekliyorum bakalım gelsin de sevdiceğim gelsin. Hep beraber biz de şurada havuzda bir keyif yapalım. Bayramın ikinci gününün sonundayız şu anda bu arada. Yarın bayramın üçüncü günü olacak. Bakalım.
Ya.
Memo, ne yapıyorsun bakalım?
Top oynuyor.
Top mu oynuyorsun?
Aha.
Birazdan beraber oynayalım mı?
Olur.
Tamam, zaten bak havuz da boşmuş. Bize özel şu an. <laughs>
Havuz güzeller de çok soğuk.
Soğuk değil be, ben şimdi ayağımı soktum gayet. Sıcak yani, su ılık.
Amcacığım sen her gün denize girdiğin için ben her gün girmiyorum öyle.
He. Gel bir daha sok ayağını.
Elimi sokarım ben.
Tamam.
Ey, iğrenç bir şey var.
Böcek var herhalde. <laughs>
O ne, fare mi?
Nasıl?
Yani. Güzel.
Beğendin mi?
Bir tane bir şey havuzda şu anda bir şey var ama böcek mi nedir?
Onu çok merak ettim.
Yok, yaprak gibi bir şey yok. Kuru yaprak. Kurumuş yaprak. Evet. Birazdan havuz keyfi devam.
Oğluşu bir türlü uyutamadım. Temiz hava çarptı diyeceğim ama normalde çarptığında uyuması lazım. Cin gibi bizim oğlan bugün. Havuz keyfi yapacaktık sözde.
Vallahi
Yalan oldu bizim havuz keyfi.
hiç yani çarpmış gibi durmuyordu baksana. Oksijen.
Çok cin gibi ya. Bir de Senem ablaların köpeği var Simba. Onunla bir oyunlar oynuyor. Onu bir koşturuyor, peşinden koşuyor. Arkasından gidiyor.
Alıştım artık ona. İlk geldiğimizde korkuyordu azıcık.
Evet, hiç havlamıyor. Evet, çünkü böyle çok sevimlilik, oyunculuk yapıyor ona. Korktu ilk başta böyle atlayıp zıplayınca ama şimdi çok iyiler. Tam tersi bizim oğlan Simba'yı kovalıyor.
<laughs> Ben de sizi yine bekliyorum böyle mayonuzu giyeceğiniz geleceğiniz diye.
<laughs> Aşkım nerede ya?
Bir baktım bu uyumamış yani.
Ama çay yapıyoruz Senem ablayla birlikte. Şimdi çay getireceğiz.
En azından yanımıza öyle gelin bari de.
Havuz başı. Belki uyur o zamana kadar da.
Uyur uyur, niye uyumasın ya?
İnşallah.
İyi madem o zaman biz abimle beraber girelim, biz yapalım keyfimizi yani.
Başlayın. Biz de birazdan geliyoruz.
Tamam.
Ben de.
Koş, yakala yakala yakala. Nerede Simba? Nerede nerede? Simba! Kızların peşinden koştuk. Gitti Simba. Bak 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 bak. Geldi Ateş Demir. Simba geldi. Simba gel. Nerede anneciğim? Simba nerede? Nereye gidiyorsun? Ateş durmadı. Onu da soktuk havuza. Çok da mutlu şu an. Bak anneciğim bak, ablaya bak bak. Bak bak Ateş Demir. Babasına bakıyor şu an.
Şey yapacağım.
Arkada Memo ile beraber yüzüyor onlar. Bak bak ablaya bak. Bak bak.
Buraya bak.
Ateş çekiyor bak.
Ama nasıl atayım?
Ateş.
Öyle, böyle.
Hani Hoppa.
Böyle atayım mı? Nasıl atayım öyle?
Aa, sen suya mı girdin annem?
Onu nasıl atayım öyle?
Hı?
Böyle ha?
Oh çok mutlu. Bugün ikinci havuzu ateşin.
Dur orada dikkat edelim şimdi yalnız.
Çok da sıcak bu arada su. O yüzden soktuk ateşte.
Şöyle şu tarafa doğru. Hazır mısın?
Hoppa.
Babacığım, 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 babacığım.
Ateş Demir. Bak bak bak.
Evet şu anda bizim çocuk adamın aşırı, evet böyle daha <laughs> daha güzel oldu.
Çok mutlu. Ambulans.
Şu an ışık desteğimiz geldi. Evet. Ateş Demir. Anlat bakalım nasıl havuz keyfi şu anda? Keyfin yerinde mi oğlum?
Çok yerinde baksana.
Oo, ışıklara bakıyor kamerada. Oh oh oh. Yemin ediyorum şey olduk.
Oo, neler yaptı?
Aydınlandık. Anam anam anam. Nasıl da sever böyle havuzları, suları. Arkadaşlar yani bu adamın benden daha fazla suyu sevdiğini şu an ispatladım yani artık ben anladım yani, kanıtlamış olduk. Ben kendim çok suyu sever ama bu benden 10 kat daha çok seviyor yani. Çıkmak istemiyor. Bumburuş oluyor vücudu. Üşüyor, dişleri titriyor, yine çıkmak istemiyor yani öyle bir şey. Oh, o zaman biz keyfi devam edelim.
Daha sonra evde görüşürüz.
Eve geldik. Halimden de belli oluyordur zaten. Bayağı bir yol sürüyor. Yaklaşık ne kadar aşkım? 2 saate yakın sürüyor değil mi?
Seferihisar Kuşadası 1 saat 40 dakika.
Evet, gittiğimiz yer yani. Bayağı uzaktı. Dönüşte de oğluş orada erkenden uyudu. Havuza falan soktuk biliyorsunuz. Uykusu geldi. Hemen uyuttuk onu. Yol boyunca da hiç uyanmadı çok şükür. Annem de sağ olsun beklemiş bizi, hemen yatırdık onu. Biz de bayram için buraya gelmeden önce birazcık alışveriş yapmıştık. Ama çok kalabalık olduğu için, yani birçok yer çok kalabalık tabii ki. Onları gösterememiştim. Onların birkaçını böyle yanıma getirdim. Onları göstereceğim şimdi sizlere. Birkaç tanesini de oğluşa giydirdik. O yüzden gösterme fırsatım olmadı. Hatta bu videoda böyle üzerinde olan kıyafetler vardı. Onları giydirdim mesela. Diğerlerini de şimdi göstereyim istedim sizlere. Bu arada çoğunu da aşkım beğendi. <laughs> Şöyle bir takım aldık. Hani bunları kaldırmış dolabı falan da. O yüzden daha yeni çıkardım, hemen dedim göstereyim. Bu arada bunların çoğunu birkaçını LCW2'den, birkaçını da böyle e-bebek'ten aldık. Şöyle iki tane böyle ne kol diyorlar aşkım buna? Atlet gibi böyle.
Vallahi Japone kol mu öyle bir şey vardı.
Bilmiyorum. Böyle üst aldık.
Bunun ne kol olduğunu bilenler arkadaşlar yazarsa seviniriz.
Evet. Böyle
Japone diye sanki ben hatırlıyorum. Japone mi? Japone mi? Annem öyle derdi.
olabilir aşkım. Böyle iki tane zıbın aldım. Çıt çıtlı atlet gibi. Sonra devam ediyoruz. Bunların hep etiketleri var. <laughs> Kesilecek. Şöyle iki tane de böyle onun altı var. <laughs> Bakar mısın? Oh, mis gibi de kokuyor.
Bunların fiyatları ne kadar belli miydi bunlar?
Vallahi şimdi toplu söyleyeceğim şimdi. En son. <laughs> Şöyle bir tane daha üst aldık oğluşuma. Birazcık büyük büyük aldım. Çünkü yaz ya, böyle bol bol dedim giysin. 9-12 ay. Zaten 10 aylık oluş. Bazısını 12-18 ay aldık. Çünkü kışın da evin içinde de mutlaka giyeriz diye düşündük. Şöyle bir tane daha altımız var. Şöyle mama önlüğü aldık. Bu ikiliydi. Biz bunun bir tanesini kullandık. Ama çok güzel böyle naylonumsu. Dokusu falan çok güzel. Oluşum boynunu da acıtmıyor şuraları. Çok hoşuma gitti benim. Şimdi buradaki ürünlerin hepsini LCW2'den aldım şunları. Oraya yaklaşık bir 500 lira falan ödedik. Buradaki zıbın var. Bir de bir tane takım aldık böyle tulumlu bir takım aldık oğluşa. Bir de şöyle ayakkabı aldık. Bunlar bu arada Baby neydi? Walk muydu? Öyle bir şeydi galiba değil mi aşkım?
Ben hiç bilmiyorum valla.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Baby mi artık lady mi?
Yani ebeveyn kendi ürettiği bir ayakkabı.
Ortopedik.
Ortopedik, %100 deri, böyle hafif, yürüyüşü kolaymış falan diye söyleniyordu. Dedik bir tane de ayakkabı alalım takımlarına. Sırf şuna 200 lira verdik. Yani tanesi 100 lira şu küçücük şeyin. <laughs> Hatta aşkım çok dalgasını geçti.
Vallahi aklım almıyor.
Evet.
Şu kadarcık şey nasıl?
Bizim ayağın 5'te 1'i falan aşkım senin ayağın. <laughs>
Ama ben beğendim bu ayakkabıyı.
Evet. Yani ortopedik mesela, yumuşacık, hafif. Bir de şimdi yavaş yavaş biliyorsunuz yürümeye de başlayacak artık. O yüzden dedik böyle bir şey alalım. 20 numara aldık bu arada. Normalde ayakları 18 numara falan, yani bir parmak boşluk var önünde. Ama çorapla giyince tabii daha rahat oturuyor ayağına. İnşallah Allah kısmet ederse yürüdüğünde de dedik giyer diye düşündük. Hani yazında kışında giyilebilir sonuçta bu aşkım.
Tabii canım.
Sonuçta çok da yağmurda soğukta dışarı çıkaracak halimiz yok çocuğu. <laughs>
Yani.
Ebebek'te de böyle yaklaşık tulumlarla birlikte diş fırçası falan da aldım da o diğer odada kaldı. Onu unuttum göstermeyi. 500 lira falan oraya verdik. 500 lira da LCW verdik. Çocuk şeyleri de gerçekten büyüklerin eşyalarından daha pahalı. Çünkü küçücük bir şey alıyorsunuz 100-150 lira bir takım yani almaya kalktığınızda. Ya da iki tane şort alıyorsunuz 80 lira 90 lira. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Bir de çok kalabalıktı. O yüzden de AVM'de çekemedik. Bir de böyle acelemiz vardı. Buraya gelecektik. Hemen yol üstünde uğradık ve yolumuza devam ettik. <laughs>
Yani evet, bunları alırken hani çekelim mi diye düşündük ama içeri bir girdik.
Evet.
İçeride hani her 5 kişi var.
Her reyonda biri var.
Bir olsa iyi. Yani olmazdı yani.
Aşkım da bugün bayağı bir yoruldu. Kaç saat araba kullandı. Çünkü biz kalmalı gitmemiştik. Böyle dedik günübirlik gideriz geliriz diye düşündük. Çok da ısrar ettiler ama sizin için de edit yapıp bu videoyu yarına yetiştirmemiz gerekiyor. O yüzden dedik biz gidelim. Sağ salim varalım inşallah. Çok şükür de sağ salim geldik. Allah nasip etti.
Yeterli bence artık o kadar anlatmak.
Evet yani evet inşallah bir sonraki videoda böyle daha dolu dolu tatil vloglu bir şey gelir.
Yavaştan kapatabilirsin yani videoyu aşkım. Ayakta uyuyoruz çünkü şu anda.
<laughs> Evet, ayakta uyuyoruz vallahi, kusurumuza bakmayın.
Ayakta uyuyoruz yani.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.